Evinizde tükettiğiniz elektrik fiyatının günün farklı saatlerinde farklı fiyatlandırıldığı doğru mu? Gece elektrik tüketmek daha mı ucuz? Bu soruları aslında sadece siz değil, Türkiye genelinde birçok kişi soruyor. Hatta elektriğin gece daha ucuz olduğunu düşünerek gece saatlerinde çamaşır makinesi veya kurutma makinesi çalıştırarak sizi rahatsız eden bir komşunuz olabilir. Aslında evinizde kullandığınız elektriklerde seçim hakkı sizde olmak üzere tek zamanlı ve üç zamanlı tarifeler bulunur. Ancak abonelik açtığınızda eğer üç zamanlı tarifeyi kullanmak istediğinizi belirtmezseniz otomatik olarak tek zamanlı tarifeye geçmiş olursunuz. Yani Türkiye genelinde muhtemelen siz de dahil birçok ev kullanıcısı tek zamanlı tarife kullanıyor. Bu da demek oluyor ki elektriği gece daha ucuza kullanmıyoruz. Eğer üç zamanlı tarife başvurusu yapmadıysanız elektriğe günün her saatinde aynı fiyatı ödüyorsunuz. Hangi tarifede olduğunuzu elektrik faturanızdaki detaylardan görebilirsiniz. Peki nedir bu tek zamanlı ve üç zamanlı tarife? Tek zamanlı tarifede günün her saatinde elektrik fiyatı aynıdır. Gece veya gündüz tüketiminiz fiyatı etkilemez. Örnek olarak bir çamaşır makinesini gündüz çalıştırdığınızda beş T L'lik bir elektrik sarfiyatı yaptıysa tek zamanlı tarife ile gece çalıştırdığınızda da beş T L'lik bir elektrik sarfiyatı yapacaktır. Bu tarife Türkiye genelinde kullanılan en yaygın tarifedir ve abonelik açılışında bu tarifeyle başlarsınız. üç zamanlı tarifede ise gün üç zaman dilimine bölünmüştür. Gündüz, puant ve gece dilimleri olarak adlandırılan bu zaman dilimlerinde farklı fiyatlandırma yapılır. üç zamanlı tarifede gece elektrik fiyatı daha ucuzdur. Zaman dilimleri saatleri şöyledir. Gündüz sıfır altı on yedi, puant on yedi yirmi iki, gece yirmi iki sıfır altı saatleri arasındadır. Ancak burada bilinmesi gereken durum ise elektrik fiyatının puant yani akşam on yedi ile yirmi iki arasında pahalı olmasıdır. Şimdi vereceğim değerler yuvarlanmış ve ortalama bir fiyatlandırma tablosu ancak durumu açıklamak için anlaşılır olacak. iki bin yirmi bir yılı elektrik birim fiyatı tablosunda tek zamanlı tarife, yani Türkiye genelinde kullanılan tarifenin fiyatlandırmasında günün her saati kilowatt saat başına yetmiş bir kuruş ücret ödenir. Eğer üç zamanlı tarife kullanılırsa kilowatt saat başına gündüz yetmiş bir kuruş, puant yani akşam saatinde bir lira beş kuruş, gece ise kırk beş kuruş ücret ödenir. Bu tablodan da görebileceğiniz gibi akşam on yedi ile yirmi iki arasında evde olduğunuz ve ışıkları en çok yaktığınız saatlerde elektriği daha pahalı kullanmış oluyorsunuz. üç zamanlı tarife için evinizin elektrik sayacının zaten akıllı sayaç olması gerekiyor. Bu sayaç ile tek zamanlı tarife kullanıcısı olsanız bile faturanızda üç zamanlı tarifeye göre hangi zaman dilimlerinde ne kadar elektrik tükettiğinizi görebilirsiniz. Peki üç zamanlı tarifeyi kullanmak mantıklı mı? Tek ve üç zamanlı tarife seçenekleri için biri diğerinden daha ucuz demek güçtür. Tarifelerin avantajı tamamen elektrik kullanım alışkanlıklarınıza bağlıdır. üç zamanlı tarifenin gece fiyatı ucuz da olsa tüketiminizin büyük kısmını bu saat aralığında yapmazsanız tüm avantajını yitirir. Eğer puant aralığı tüketiminiz yüksekse üç zamanlı tarifeyi tercih etmeyin. Peki elektrik neden gece ucuz? üç zamanlı tarifenin birim fiyatları elektrik talebinin yoğunluğuna göre ayarlanır. altı ila on yedi saatleri arasındaki gündüz tarifesinde birim fiyatı tek zamanlı tarifeye yakındır. on yedi yirmi iki saatlerinde denk gelen puant zaman aralığında Birim fiyatı en yüksektir. Çünkü herkesin evde tüketim yaptığı zamana denk gelir. Saat yirmi ikiden sonra enerji talebinin azalmasıyla beraber gece tarifesinde elektrik birim fiyatı düşer. Peki ucuz elektrik saatleri kimin için avantajlı? Tüketiminizi gece saatlerine kaydırarak üç zamanlı tarifede tasarruf edebilirsiniz. Isınmak için elektrik kullanıyorsanız geceleri soğuk saatlerde evinizi ısıtmanız daha ucuza gelecektir. Çamaşır ve bulaşık makinelerini gece yıkamaya programlayarak üç zamanlı tarifede tasarruf yapabilirsiniz. Sonuç olarak Türkiye genelinde tüm evlerde geceleri elektriğin daha ucuz olduğu düşüncesi yanlıştır. Çoğumuz elektriğe günün her saatinde aynı fiyatı ödüyoruz. Bu bilgiler size yardımcı olduysa destek için lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.